Sorarlarsa eğer aşk nedir diye, birini sebepsiz sevmektir deyin. İçinizden bir şey kopup giderse, sevene değer vermektir deyin. Bir mırıltı dilde içten söylenip, bütün zorluklara karşı direnip, temiz duygularla nefsini yenip, en yüce dileğe ermektir deyin. Söylemez bazen dil, girmez söze. Çok farklı bir duygu, yürekten öze. Başka şekil bakıp bir güzel göze, şarkılar, türküler yakmaktır deyin. Bütündür sevdalar, tutmaz yama. Öyle bir sevda ki bu ulaşır tama. Yaşanacakları biz bilmeyiz ama bir ömür sevmeyi bilmektir deyin. Bazen de sevgiler yeterli olmaz. Denmesin sakın, seven ayrılmaz. En zoru ayrılık, yürek dayanmaz. Sevgiliden ayrı düşmektir deyin. Bazen de gidilmez inat oluruna. İçimdeki o yangın gider zoruma. Od olur yanar beden aşk uğruna. Bir sevgi uğruna ölmektir deyin. Bir sevgi uğruna ölmektir. Şiir GENCAY Özer Şenol. Seslendiren SernilDestina.